Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Berkant Yılmaz. Bu videoda bilek güreşi back pressure'umu, yani geri baskı maksımı veya belli bir tekrardaki maksımı çekmek istiyorum. 104 santim boyunda şöyle bir aparatım var. Bilek güreşi masasına benzer. Genişlik olaraksa yarısı kadar diyebiliriz. Şöyle bir döner aparatı var. Şöyle bir döner aparatı var. Yalnız bu rulmansız yaptık bunu. O yüzden ağırlık artıyor arkadaşlar. Şimdi bir plakayı çekelim. Tek plaka var. Şimdi arkadaşlar dinamometreye yaklaşıyoruz. Dinamometre kaç kilo? Tamam. Çıkabiliriz şimdi. Çıkabiliriz. Arkadaşlar şimdi de dinamometre ile masada kaç kilo olduğunu gösteriyorum. Dinamometreye yaklaşalım. Evet arkadaşlar, back pressure denemesine geçiyoruz. Şimdi burada 42 kilo ağırlık var. Yalnız videonun başında gösterdiğim %25'lik sürtünmeden ötürü 52 kilo kadar gerçek ağırlık yapıyor arkadaşlar. Yani buraya gelecek ağırlık 52 kilo kadar yapıyor. Şimdi bu ağırlıkla kaç tekrar çıkarabileceğimi deneyeceğim. Harekete geçiyorum. Arkadaşlar beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.